Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bayağı bir doğum günüm gelmek üzere, biliyorsunuz ki. Doğum günüme 5 gün kaldı. Biz de bunun için bir alışveriş yaptık. Şimdi poşetin içinden biliyorsunuz ki burada bir tane poşet var. Bakın burada poşet var. Poşetin içinden aldığımız eşyaları göstereceğim size. Şimdi ilk önce size anlatayım. Bol bol izleyenlerim var ama sadece bir videom var. 10 kişi bir videomu izlemiş ama daha fazla kişi izlememiş. Burada adım Güneş. Şimdi eşyalarımızı gösteriyorum size. İlk önce bardaklardan başlayalım. Böyle lila rengi bir bardak. Niye lila aldık? Niye doğum günüm Kuromi? Kuromi'yi bilenler varsa şöyle mor hani böyle marshmallowlar oluyor ya, mor hamur aldık. Annem bunlardan yemek yapacakmış. Bilmiyorum ne yapacak. Bir tane de ondan siyah aldık. Kuromi'de siyah da var ya. Şimdi bu da pastamı süsleyecek star, altın yıldız. Böyle güzel. Bunlar çatallar. Bayağı bir çok var. Bardaklar ne kadar çok, çatalları da o kadar aldık. Cupcake yapacağımız için cupcake tabağı. Mor aldım yine onda. Burada tablet kılıfı da aldım. Ve böyle balonlar. Ama bu kadar az yok tabii ki de. Bu annem bunu duvarla süsleyecekmiş. Masa örtüsü de var. Bir böyle iki tane almış işte, ben bunları ne yapacağım bilmiyorum. Hem duvarı süsleyecek galiba da masa örtüsünü yapacakmış. Bunu diğer tarafa koyayım. Burada Kuromi yazısı var. Böyle çok tatlış. Kuromi'de gümüş yok ama ben siyah bulamadığım için gümüş. Böyle şu an çıkartamıyorum. Büyük şeyleri şu koltuğa koyayım. Böyle bu balon. Siyah yıldız. 6 yaşına girdiğim için 6. 9'a benzetiyorsunuz bunu ama 6. Niye 6 ile 9 birazcık benziyor ya. Mario bıyak. Evet. Bayağı bir çok balon var. Burada mor var yine. Siyah. Mor. Ve mor. Bu ikisini alalım. 6 yaşına girdiğim için altılı bir mum. Böyle yıldız mum. Güneş. Ve tabaklarım. Son diğerine geçiyorum. Tabağımı da şöyle Bu poşet bitti. Şimdi bu poşete geldik. Bu poşette de bir şeyler var. Şimdi Bu poşette durun. Bu poşette en güzel şey doğum günü davetiyem. Böyle kremili. Bunu bir zarfa koyacağız bence. Bir sürü bu arada. İki tane olacak. Bir okul arkadaşlarımla bir de kuzenlerimle yapacağımız için bayağı bir çok var. Yeni tablet kılıfı aldım. Bunu göstermeme gerek yok. Tavşanlı. Tabletim bu kadar olduğu için tablet kılıfı aldım. Şimdi şöyle şöyle doldurayım. Bu ne ya? Ya bu çöp arkadaşlar. Şimdi en güzeline geçiyoruz. Bunu ilk bakarken aldım. Böyle hani My Melody var ya. Bir tur böyle My Melody sticker'ı, bir de böyle oda sticker'ı. Bence çok güzel. Ben buna bayılıyorum. Böyle. Bunu doğum gününde kullanacağız My Melody'yi. Bakın ben bu Kuromi'ye bayılıyorum değil mi? Bakın Kuromi'yi ne aldım. Siz bunu da bulabilirsiniz aslında. Daha var. Böyle gözlere böyle yanlarına takıyoruz ya, bunlardan aldım. Boncuk. Son şeyimi de gösteriyorum. O da Kuromi'nin taşı. Bye bye arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz daha bir şey var mı? O da kart. Videomu beğendiyseniz ve like atmayı unutmayın. Tamamen şöyle güzel bir şekilde hepsini tamamen şöyle ne kadar aldığımızı göstereyim. Bu kadar bol şey aldım. Arada bunlar da var. Bence çok güzel.